Kayra Şenocak yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Aslen Karadenizlidir. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Tumay Özokur Ajansı'na bağlı olarak çalışmaktadır. Kayra Şenocak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Aynalı Tahir adlı diziyle televizyon seyircisinin karşısına çıktı. Senaryosunu Sezgin Akyaz'ın yazdığı ve Alişan, Erkan Petekkaya, Yeşim Biber, Saruhan Yücel, Emine Ün, Tuğba Özay ve Doğa Bekleriz'in de oynadığı dizide Bilal rolünü canlandıran Kayra Şenocak geniş izleyici kitlesine ulaştı ve çok sevildi. Kayra Şenocak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Show T V'de yayınlanan Şans Kapıyı Çalınca isimli yarışma programını Seray Sever ile birlikte sundu. iki bin altı yılında Samanyolu T V'de yayınlanan Yağmurdan Sonra isimli dizide İbrahim karakterini canlandırırken Seçil Mutlu, Yıldız Çağrı Atiksoy, Ali Sürmeli, Atilla Olgaç, Sefa Zengin'le birlikte rol aldı. iki bin yedi yılında Samanyolu T V'de yayınlanan Kapıda Biri Mi Var adlı programı nişanlısı Ebru Karanfilci ile beraber sundu. iki bin on iki yılında Keremcem'in Küstüm Hayatı adlı klibinde oynadı. yirmi üç Aralık iki bin on dörtte T R T ekranlarında yayından başlayan ve yönetmenliğini Kudret Sabancı'nın yaptığı bir Osmanlı polisiyesi olan Filinta adlı dizide Kayra Şenocak Hasan karakterini canlandırırken başrollerde Serhat Tutumluer, Mehmet Özgür, Onur Tuna, Damla Aslanalp yer aldı. Güzel yemekler yapan Kayra Şenocak özellikle balık, et yemekleri ve salata çeşitlerini yapmaktadır. doksan sekiz yılında öğretmen Verda Şenocak ile evlendi, iki bin bir yılında boşandı. Mert adında bir oğlu vardır. iki bin altı yılında oyuncu Ebru Karanfilci ile nişanlandı. iki bin yedi yılının sonlarına doğru ayrıldılar.